Ödev çok, bir ümit yok derslerimde. Ben hala aynı soruda kalmışım. Ateş yok, cigara alacak param yok cebimde. Dünkü sınavdan yine sıfır almışım. Sen öğrencilerine acımayan hocam nedir derdin? Ben ne yalakalık ettiysem yine de gözüne giremedim. Dilim tutulur beni çalışmadım sözlüğe kaldırınca. Benim güzel öğretmenim artık benimle uğraşma. Yarın yine sınavım var ama fakat yine çalışmadım. Oturdum anneannemle Esra Erol'a baktım. Ulan herkes evleniyor fakat bir tek ben mi evde kaldım?